Do you feel the vibes?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyorum. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda size çok uzun zaman önce çektiğim 2-3 yıl vardır Action programını tanıtacağım. Action'ın crack'ini çekeceğim. Kusura bakmayın. Bu çünkü çok uzundur deneyişim. Hani 5. 6. deneyişim. Garip garip hatalar verdi bilgisayar falan. Evet, başlayalım hemen. Action'a crack kuracağız. Action'a crack kuracağız da ne yapacağız zaten bedava falan filan. Bedava 30 günlük bedava ve şurasında Action yazısı çıkıyor. Biz bunları engelleyeceğiz. Bizimki sınırsız olacak ve yazı çıkmayacak. Girdiğimiz anda, pardon bu değil. Evet, böyle bir yer çıkacak. İndire basıyorsunuz buradan. Ben size zaten vereceğim linki. Tamam, buradan indirmeyi başlat diyorsunuz. Bu 21 MB inecek. Action'ınız yoksa bunun içinde Action geliyor zaten. İndirdikten sonra kapatıyoruz. <coughs> Geldi. Böyle bir şey gelecek. Bu inerken siz bana yardımcı olarak videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu o kadar inecek yani. Bir beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bunun içinde 4 tane dosya gelecek arkadaşlar. Bunların hepsini silebilirsiniz. Sadece bu lazım bizim için. Action full yapma diye. Bunu yana alalım. Şöyle masa üstüne açalım. Buna girelim. Bunda da bir işimiz kalmadı. Bunu da kapatabiliriz artık. Ne çıktı? Burası. Buna girelim. Burada crack çıktı. Böyle dosyalar var. Bu dosyaları ne yapacağız biz? Bunlara falan tıklamıyorsunuz tabii ki de. Action'ımızın dosya konumuna giriyoruz. Girdik. Bu dosya konumunda şunları CTRL C yapıp buraya tıklayıp CTRL V yapıyoruz. Ve hedefteki dosyaları değiştiriyoruz. Evet diyoruz. Devam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık bizim action'ımız crackli arkadaşlar. Bu kadar basit bir yöntemde. Ben Action kullanmadığımdan dolayı pek şey yapmadım zaten. Önemsememiştim ben bunu. Ama Action kullananlar için mükemmel bir şey olacak bu. Yukarıda reklam falan vermeyeceksiniz artık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup yorum atarsanız ve beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.